Hastadaki uyku bozukluğunun temel olarak ne olduğunu hastayı dinleyerek anlayabileceğimiz gibi bazı durumlarda polisomnografi dediğimiz bir uyku incelemesi, bir uyku testine de gereksinim duyabilmekteyiz. Uykunun içeriğiyle ilgili, yani hızlı göz hareketlerinin ya da yavaş göz hareketlerinin aktif olduğu dönemleri değerlendirmek için olsun ya da derin uyku dönemini değerlendirmek için olsun ya da uykuyla alakalı bazı hareket bozuklukları vardır. Bunları değerlendirmek için olsun. Polisomnografi dediğimiz testten yararlanmaktayız. Tabii sadece bundan ibaret değil. Polisomnografiyi poliklinik şartlarında en çok uyku apneleri başlığı altında bu gerekçeyle yapıyor ve kullanıyoruz. Tabii bunun dışında nadiren de olsa santral kaynaklı uyku apneleri de mevcuttur. Burada uyku apnelerinden özellikle bahsetmek gereği duydum. Toplumumuzda sık görülen bir uyku bozukluğudur uyku apnesi. Yani halk arasında uykuda solunumun durması şeklinde ifade edilen ve anlaşılan bir durum. Sıklıkla horlama problemiyle birlikte görülür. Bu horlama periyotlarının içerisinde hastanın solunumunun durduğu, bu solunumun durmasına cevap olarak beyinde oksijenizasyonun azaldığı ve buna bağlı olarak uyanmanın gerçekleştiği, bu uyanmayı hasta hissedebilir, hissetmeyebilir, hissedilmeyen kısa süreli uyanmalar arousal olarak adlandırılır ve bu arousal'ların sayısı, süresi, bunların hepsi polisomnografi testinin sonucunda ortaya çıkar ve bunların bir genel sonucu olarak hastada uyku apnesinin şiddeti üzerine genel bir değerlendirme yapıp bazı cihazların kullanım gerekliliği konusunda kararlar verebilmekteyiz.